Ayakta kalan son oyuncu.
seksen beş gel.
İyi deneme.
Ya sen niye A'dan açılıyorsun kanki?
Kanka mid dedim. Ben de midden açayım ya.
Tam kafadan.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Diğer
Kaçınılmaz. Yok edildi.
Kendine can bas. B'ye girdim.
Oha abi. Burada sekiyor ya.
Sessiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi geldi. Mesaj verildi.
Helal. Ya amına koyayım. Diğer tarafta.
Can var mıydı kanki?
İyi savaştın.